Merhabalar, ben Salih Efe UYAR, Kültür 2000 Fen Lisesi 10. sınıf öğrencisiyim. Projemin adı Yaşamdan Gelen Enerji. Projemde basınç enerjisini elektrik enerjisine çevirip kullanıyoruz. Bunu günlük hayatımızda, elektronik aletlerde kullanıyoruz. Detaylarına gelecek olursak ilk önce enerji alakalı problemlere değinmek istiyorum dünyada olan. Mesela enerji üretiminin çok pahalı ve maliyetli olduğundan dolayı çoğu ülkenin enerji üretememesi. Dolayısıyla ortaya çıkan eşitsizlikler, aynı anlamda yenilenebilir enerji kaynaklarının da pahalılıktan dolayı kullanılmaması ve dünyamıza olan çevresel faktörlere olan zararlı etkileri. Mesela dünyada örneğin dağılımı verecek olursak %32 petrol oranı, %24.2 doğalgaz oranı, %29 da kömür oranı enerji olarak kullanılıyor dünyamızda. Yenilenebilir enerji kaynakları ise sadece 2.7 oluyor bütün dünyasal kullanımda. Çok az bir miktar ve bu da zaten gördüğünüz üzere çevre sorunlarını oluşturuyor. İlk önce soruna çözüm bulma süreciyle başladım bu işe. Hani böyle bir enerji problemine nasıl bir çözüm bulabilirim diye. Aklıma böyle bir fikir geldi. Sonra da bu fikrin uygulanabilirliğini ölçtüm. Şu anda size sunuyorum. Yaşamdan enerji demek istediğim şu aslında. Aynı anda basınç enerjisi insanın var olduğu sürece uyguladığı, yere uyguladığı bir yer çekimi kuvvetinden doğan bir kuvvet. Bu kuvveti her şekilde yürüdüğümüzde, durduğumuzda bile sağlıyoruz ama yürüdüğümüzde tekrar bir basınç enerjisi oluştuğundan, etki tepkiden o enerjiyi kullanmak benim amacım. Burada otobanlara, otoyollara, kişisel ayakkabıya, ayakkabı tabanına, bunlar uygulanabilirlik alanlarımız. Aynı şekilde piezoelektrikle alakalı birkaç bilgi vereceğim. Kullanacağım sensörler piezoelektrik sensörler olacak. Örneğin birkaç ayakkabının taban bölgelerine, basınç bölgelerine bu sensörlerden koyup kablosuz şarj yöntemiyle telefonumuzu şarj etmek veya işte ileride olacak insanlara çip takılıyor şu an mesela. O çiplere bağlantılı bir şekilde işte bütün hızları, kalp hızını, kalp ritmi, işte sağlıksal bütün verileri, yürüme süresi, enerji süresi, bunların hepsini, yakılan kalori, bunların hepsini sağlayabiliriz. Piezoelektrik sensörleri basınç enerjisini elektrik enerjisine çevirmeye yarayan, değiştirmeye yarayan bir sensörden oluşuyor. Bu sensörlerin işte belirli oynamalar yapılarak verimli hale getirilip kullanması benim projemdeki amacım. Projenin özellikleri bir uygulama indirilecek proje yani kullanan insanlar. Bu uygulamada navigasyon uyumu, kaç metre yürüdüğünüz, normal bir sağlık uygulamasında olan bütün veriler, üzerine navigasyon uyumu ve de telefon uygulamasında ekleyebileceğiniz arkadaşlarınızla spora teşvik anlamında birkaç şey var. Örneğin kaç metre yürüdüğünüzü, kaç kalori yaktığınızı görüp onları karşılaştırabilir, onları paylaşabilirsiniz sosyal medya üzerinden.
Ve de bu konudaki pazar hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Kişisel dünyadaki kişisel elektrik üretimi yıllar boyu çok arttı. Mesela son yıllarda şu an kişisel elektrik tüketimi 3600 kilowatt olmuş yılda. Bu kişisel elektrik üretimi dediğimiz tabii ki evlerimizde bulunan elektronik aletler, ev aletleri kullandığımız evin içerisinde. Elektrik hayatımızın her anında, yanan ışıkta, her yerde elektriği kullanıyoruz. Bu pazarda son yıllarda çok arttı. Elektrikli araba sektörü de yavaş yavaş gelişiyor bütün dünyada. Bununla beraber çok büyük bir pazar ortaya çıktı. Ben de bu pazarı değerlendirmek için aynı zamanda insanları spora teşvik ve ileriye dönük insanların bu yeni nesil hayat dediğimiz hayattaki yani çipli dünyada kendi enerji üretimini, kendi sporsal verisini kaybetmemesi için yaptığım bir proje. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.